Hanımlar beyler, pamuk eller cebe, alışverişe çıkıyoruz. Sıkça sorulan dövme malzemesini nereden alabilirim sorusunun cevabını bu videoda kendi deneyimlerim ve arkadaşlarımdan aldığım bilgiler dahilinde vermeye çalışacağım. Bu sponsorlu bir içerik değildir. Yarın öbür gün aklıma ve vicdanıma uyan bir sponsorum olursa onu da öve öve bitiremediğim bir video çekerim. Ama şu anda burada zikredeceğim firmalardan hiçbirinin bana bir kuruş faydası yok. İki şekilde alışveriş yapabiliriz. Online ve fiziksel olarak mağazaya giderek. Ben iki türlü de alışveriş yaptım. Şimdi önce kendi deneyimlerimi size anlatacağım. Alışveriş yaptığım ilk firma Golden Arrow. Golden Arrow'un yeri Kadıköy'de. İlk makinem olan Dr. R. Yani şu makineyi Golden Arrow'dan aldım. Daha sonra makinede bir arıza çıktı. Yerine götürdüm ve herhangi bir ücret talep etmeden arızayı hallettiler. Sonrasında da bir problem yaşamadım. Golden Arrow'dan aldığım diğer ürünlerde de herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Hepsi de gayet güzel ürünlerdi. Yani gönül rahatlığıyla alışveriş yapabileceğiniz bir firma. İkinci alışveriş yaptığım ve en çok alışveriş yaptığım yerde Dragon Tattoo Supply. Dragon Tattoo'yu tercih etme sebebim Anadolu yakasında olmaması. Çünkü Kadıköy'e gidip gelmek benim için zor olacağından dolayı Avrupa yakasında bir yer aradım ve Dragon Tattoo Supply'ı buldum. Birçok dövme sanatçısına da sponsor olan bir firma. Önce Taksim'deydi yerleri, şimdi Tophane'ye taşındılar. Orada bir mağazaları var. Gidip yerinden alışveriş yaptım. Hiç online alışveriş yapmadım bu iki firmadan da. Bir diğer yerine gidip alışveriş yaptığım firma da Mast Türkiye. Onun da yeri Halkalı'da. İkinci makinem olan Mast Racer'ı, yani bu makineyi de gittim oradan aldım. Zaten Mast'ın Türkiye distribütörü olduğu için bir problem yaşama ihtimalim yok. Orijinal gayet güzel bir makinemi aldım ve kullanıyorum. Dördüncü alışveriş yaptığım firmada ProBed. ProBed sedye, işte setup sehpası, kol dayaması gibi ürünler satan bir firma. İzmir firması. Buradan da online olarak alışveriş yaptım ve aldığım bütün ürünlerden de memnunum. Fiyat performans ürünü. Yani böyle ultra lüks bir şey değil kesinlikle ama gayet düzgün, rahatlıkla kullanabileceğiniz ürünler, uzun süreler kullanabileceğiniz ürünler. Fiyatları da uygun, paketlemeleri çok iyi, zamanında gönderiyorlar ve ayrıca bu firmayla ilgili de şunu söylemek istiyorum. Sedyemi hidrolik olarak seçmiştim. Hidrolik alçalıp yükselen sedyelerden seçmiştim. Siparişimi de oluşturmuştum. Firmadan beni aradılar. Bir hanım aradı beni ve dedi ki bu dedi hidrolik sedyelerde uç kısımlarına müşteri oturuyor ve bu hidrolik kısmın sallanmasına ve zaman içerisinde kaçırmasına sebep oluyor ve arıza yaşayabiliyoruz. Eğer bunu hani müşteriye böyle aman oraya oturma, şu ortaya doğru otur, aman dikkat et falan diye uyarabilecekseniz bunu alın. Ama yok yapamam diyorsanız bunu almayın diye beni uyardı. Bakın bu çok düzgün bir davranış. Ben de dedim ki yani müşteriye bu şekilde uyaramam. O yüzden ben dedim bu siparişi iptal edeyim. Hidrolik olmayan Hem de daha ucuz modeli alayım dedim. Hay hay dediler. Siparişimi iptal ettiler. Hidrolik olmayan ucuz modelle siparişim oluşturuldu. Önceki para iade edildi. Sonra daha az olan diğer parayı ödedim. Ve bu şekilde alışverişimi yaptım. Bakın, daha uygun ürünü bana satmak pahasına beni uyardılar. Bu da firmanın düzgün bir firma olduğunu gösteriyor. Yoksa buna bir mecburiyeti yok. Seni uğraştırır durur. Bu ProBed firmasından da rahatlıkla ve gönül rahatlığıyla alışveriş yapabilirsiniz sevgili dostlar. Şimdi benim alışveriş yapmadığım ama arkadaşlarımdan bildiğim iki firmayı söyleyeceğim. Wasp Ankara firması. Eğer Ankara'daysanız yerine gidip alışveriş yapabilirsiniz. Değilseniz de online olarak ürün tedariği yapabiliyorsunuz. Ve Panormos. Panormos da merkezi Balıkesir'de ve İzmir'de de bir şubesi olan firmalar. Şimdi bunlardan başka firmalar da var. Bir sürü, yani çok fazla firma var. Bunlara da böyle bir genel bir bakalım. Bunun için de bir bilgisayar başına geçelim. Evet, indik bilgisayar başına. Şimdi bahsettiğim sitelere bakacağız ve ayrıca farklı sitelerde de incelemelerimizi yapacağız. Ancak bu noktada şunu belirteyim. Bu firmaların hiçbirine kefil değilim. Yani bir problem yaşarsanız benimle bir alakası yok. Ben sadece deneyimlerimi anlatıyorum. Ben bir problem yaşamadım. Bunu söylüyorum ama sizin yaşayacağınız problemler siz ve firmayı bağlar diyor ve bilgisayarımıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, önce size ProBed'i göstereceğim. ProBed firmasını açıyorum ve bu firma. Bunların linklerini aşağıya da yazacağım. Burada bahsettiğim firmalar. Ben bu firmadan ilk alışverişimde şu tabureyi almıştım. Ondan sonra bu kol dayama sehpasını aldım ve bir de şu çekmeceli setup sehpasını almıştım. Bu ilk alışverişimdi. Çünkü o zamanlar ev 1+1'di. Sığamıyordum. Sedye almamıştım. Daha sonra şu sedyeyi aldım. Sedye değil de koltuk diyelim. Bu sedyeyi aldım. Bu kol dayama sehpası ile ilgili şunu söyleyebilirim. Dar olanlardan almayın. Bunun geniş olanları var. Yani bu çok kullanışlı değil açık konuşmak gerekirse. Burada ProBed'de var mı o üründen? Bakacağım. Evet, burada göremedim ama şöyle göstereyim size. Mesela kol dayama sehpası diyelim. Bakın, varmış ProBed'de. Evet arkadaşlar, ProBed'de de olan bir ürün. Şunu alırsanız, şöyle bir şey alırsanız daha kullanışlı. Çünkü öbürü çok şey değil. Yani kolu böyle doğru düzgün üstüne koyamıyorsun. Hem bunu koyduğun zaman yanında bir alanın da oluyor. Oraya şey de koyabilirsin. İşte tableti veya işte çizim yapacağın kağıdı koyup oradan bakarak da dövmeni yapabiliyorsun. Bu daha kullanışlı. Küçük olan kol dayama sehpasını tavsiye etmiyorum. Şimdi diğer sitelere bakmaya başlayalım. Öncelikle Golden Arrow'a bakıyorum. Ben daha önceden sayfaları açmıştım, karşılaştırma olması açısından.
Şimdi mesela Dynamic 8 Oz siyah boya. Bakıyorum Golden Arrow'da 1980 lira. Dragon'a bakıyorum 1910 lira. Aralarında 100 lira, 200 lira fark olabiliyor arkadaşlar. O yüzden bütün sitelere bakmak lazım. Panormos'a bakıyorum 1920 lira. Wasp'a bakıyorum 1800 lira. Bakın 1980 liradan 1800 TL'ye kadar düştü. Ve daha evvelden de Wasp'tan alışveriş yapan bir arkadaşım var. Herhangi bir sıkıntı da yaşamamıştı. Şu anda 190 TL daha uygununu bulduk. Mesela buna bakıyoruz. 1690. Oha bu ne? 300 lira daha ucuz. Benim daha önceden alışveriş yapmadığım bir firma Lev Dövme Malzemeleri. 1690 TL. Aynı ürün. 4 adet kalmış stokta. Son kullanma tarihini de yazmış adam buraya. Bakın diğerlerinin hiçbirinde son kullanma tarihi yazmıyor. Ki son kullanma tarihini açıkça buraya yazan bir site. Bence mesela gayet de güvenilir görünüyor. World Famous ürünleri satıyor. Dynamic ürünleri satıyor. Daha önceden tanımadığım bir firma. Ne yapıyorum? İnceliyorum. Bakıyorum güvenilir mi? Hemen bakalım, iletişimine bakalım. Balıkesir'de. Bakın diğer mesela Panormos da Balıkesir'deydi. Lev'de Balıkesir'de. Yani işte sitede bakın numarası var. Arayabilirsin. Demek ki yeri var. Bak adresi var. Telefon numarası var. Arayıp bakabilirsin. Sattığı ürünler mesela dövme iğneleri. Bakalım dövme iğnelerine. Quadron satıyor adam. Quadron. Fotoğraflar orijinal görünüyor. Fiyatlar da orijinal duruyor. 1400, 2400. Çok orijinal fiyatlar gördüğünüz gibi. 700 liraya, 800 liraya aldığım kutular bunlar. Evet, yani burada mesela baktığın zaman yani sıkıntılı bir durum ben görmüyorum. Şayet ben alacak olsam bu Dynamic boyayı buradan alırım. 1690 TL. Mesela şöyle bir arama yapalım. Ne alacağım? Dynamic boya alacağım değil mi? Dynamic dövme boyası. Arıyorum. Bakalım başka neler çıkacak. Wildcat Türkiye. Daha önceden rastlamıştım ama bilgim olmayan bir firma. Bakıyorum. Şöyle inelim aşağıya. Antalya, Alanya firması. Ki Alanya'da bolca dövmeci var biliyorsunuz. Telefon numarası var, adresi var. Yine gayet normal görünüyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Ben buradan alışveriş yaparım arkadaşlar. Wildcat. Bakıyorum. Panormos çıktı. Golden Arrow çıktı. Bak başlarda çıkıyorlar. Şöyle sıkıntılar olabilir. Mesela Amazon'da çıkıyor. Amazon.com.tr. Şimdi giriyorum buraya. Amazon'dan ben çok alışveriş yaptım. Ama Amazon'dan dövme boyası alır mıyım? Almam. Açıkçası almam. Yani bunu satan kimmiş mesela? İthal üretici depozitosu bilmem ne. Almam. Şimdi mesela kim bu bilmiyorum, anladın mı? Bakıyorum ithalat ücreti depozitosu yurt dışından geliyor. Nereden geliyor? Kimden geliyor? Satıcı Umika Kitchen. Kitchen mutfak değil mi abi? Senin dövme boyasıyla ne işin var ya? Mutfakta mı yapıyor bunlar dövme boyasını acaba? Bilemedim yani.
Mesela bunu almam. Bu ne? Şimdi açıyorsun, bakıyorsun. AMIO 240 mililitre şişe dövme mürekkebi, dövme pigmentleri, vücut dövme malzemeleri 436 lira. Bunu almam yani. <laughs> Anladın mı? Şimdi olay bu. Hani böyle AliExpress falan oralarda da çıkıyor. Ha, buradan şeyi alırsın. Çok ucuzdur. Bakarsın ne bileyim dövme transfer kağıdı. Yani bunun kimseye sağlığına bir zararı olmadığı için bunu belki alabilirsin, deneyebilirsin. Yani 190 liraya kaç tane? 38 yaprak. Yani işte eğer uygunsa fiyatı, ben bunlardan kullanmadığım için bilmiyorum. Eğer uygunsa fiyatı alıp deneyebilirsin. Ama dövme makinesini buradan almam. Tamam mı? Dövme boyasını buradan almam. İğneyi buralardan almam. Yani onları alacağım yerler dediğim gibi bu dövme malzemesi satan firmalardır. İşte White Cat'tir, Dragon'dur, Golden Arrow'dur, Panormos'tur. Bunlardan alırım. Dövme Market diye bir yer çıktı. Bakıyorum. Agila. Bakalım abi. İletişimine bakıyorum. Beşiktaş'ta. Telefon da burada. Yani adresi de var. Numarası da var. Bunda da bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Ama dediğim gibi o ikinci, üçüncü parti, üçüncü parti mi deniyor? Ne deniyor onlara? Hani işte Amazon'dur, AliExpress'tir. Oralardan almam. Evet arkadaşlar, umarım anlatabilmişimdir. Burada zikrettiğim sitelerin haricindeki diğer sitelerden de dediğim gibi bakıp adresine, numarasına, bunlara bakarak, sattığı ürünlere bakarak bu şekilde alışveriş bence yapılabilir. Burada bir sıkıntı olacağını ben düşünmüyorum. Ama dediğim gibi bir sıkıntı olursa da o artık sizin o firmayla olan probleminiz. Ürünlerin son kullanma tarihlerini öğrenmeye bakın. Eğer online sipariş edecekseniz iğnelerde de son kullanma tarihi var arkadaşlar. Buna da dikkat edin. Ve boyalarda özellikle son kullanma tarihlerine dikkat ederek alışveriş yapın. Mesela büyük ölçekli 8 oz alıyorsun ama işte 6 ay var bitmesine son kullanma tarihinin. Bitiremezsin yani. Ya bilmiyorum ne kadar yoğun dövme yapıyorsun. 8 oz boyayı bitirebilir misin 6 ayda? O yüzden hani son kullanma tarihlerinin gene böyle bir 2 yıl olmasına falan dikkat ederek bu şekilde alışveriş yapmanızı tavsiye ediyor ve bir başka videoda görüşmek üzere diyorum.